Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Alcatel 1T 7 inç tabletin kutu açılışını yapacağız. Öncelikle tabletten biraz bahsetmek gerekirse tabletin piyasada iki versiyonu var. Biri 16 GB versiyonu, bu bendeki versiyonu. Bir de 8 GB olan versiyonu var. Alırken dikkat etmeniz gereken bir şey var. İkisi de videonun çekildiği tarih itibariyle yakın fiyatlara satılıyor. 440 lira, 430 lira gibi fiyatlara satılıyor. Ayrıca şöyle bir durum da var. Turkcell bir kampanyasında bu tableti hediye veriyor. Hani evine çocuğuna bir internet bağlatmak isteyen hem de kampanyalı bir tablet almak isteyen olursa şu an bu tablet Turkcell'de internetin yanında da hediye veriliyor. Düşünmek isteyen olursa güzel bir kampanya bence. Tableti tekrar değinecek olursak MediaTek işlemci kullanıyor. Android 8 Go versiyonla geliyor. Yani düşük özellikli tablet diyebiliriz bu tablete. Zaten uygun fiyatlı şu anda. Çok vakit kaybetmeden kutu açılışını yapalım tabletin. O sırada ben yine size tabletten bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sağında solunda tabletle ilgili bilgiler var. Zaten bunlar artık birçok tablette bulunması gereken özelliklerin olduğu bilgiler. Hemen açalım tableti. Dediğim gibi 16 GB ve 8 GB iki versiyonu var tabletin. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda tablette 2850 miliamperlik bir batarya var. Ekran TFT olduğu için bu bataryanın normal bir şekilde gideceğini söyleyebilirim. Çok büyük bir beklentiye gerek yok. Hemen açalım tableti. Bakalım neler çıkıyor içinden. Evet, biraz parça parça çıkardık ürünleri. Şu kağıtlarını falan hemen atalım. Bunlar bildiğimiz gibi garanti belgeleri, kullanım kılavuzu. Tablet de direkt açıldı bu arada. Daha dünden meyilli açılmaya. Şimdi gelelim tablete.
Dışın sesini duyuyor musunuz? Tırtıklı. Yani çok güzel bir tasarım var dışında. Ekranı değişik bir şekilde parlayabilir. TFT bir ekran var. Go versiyon. Android'in Go versiyonu var. Bu Go versiyon Google tarafından düşük özellikli tabletler için yayınlanan bir versiyon. Bu Go versiyonu özel Play Store'da YouTube Go var. Onun dışında Galeri Go var. Daha kolay kullanışlı ve tableti yormayan özellikler bulunduran bir işletim sistemi. Kutudan aynı zamanda şarj aleti de tabii ki çıkıyor. Alcatel'in şarj aleti. Onun dışında bir adet USB kablosu çıkıyor. Ancak kutudan kulaklık çıkmadı. Kulaklık yok ürünün yanında. Bilginiz olsun. Alırken aklınızda bulunması gereken bir durum. Şimdi şarj aletinin kablosunu alalım. Tabletin kurulumuna geçelim. Hemen buradan kendi dilimizi seçelim ve başlayalım. Burada sıfırdan kurun diyelim. Şimdi burada Wi-Fi ağımızı bağlayalım. Hemen Wi-Fi şifresini girelim ve devam edelim. Dediğim gibi tablet piyasada 430 lira civarında bulunuyor. Yani bence şu anda uygun bir tablet diyebilirim. Çünkü daha bu civarlarda 350-400 lira civarlarında markası bilinmedik Çin malı tabletler piyasada çok. Bu tür ürünlere kanmayın. En azından Alcatel, Genpa'nın garanti verdiği bilindik bir marka. Şu an TCL altyapısında bulunan bir marka. En azından başınız ağrımaz, bir sıkıntısı olursa garantiye gönderirsiniz, rahatınıza bakarsınız. Ben size bunu söyleyeyim. Şurada da bir etiket var. İlginç bir şekilde ekrana gömmüşler bu etiketi. Şuradan ekranın koruyucusunu çıkarınca bir tane daha burada koruyucu var. Bakın. Etiket bu şekilde geldi. Evet, burada Google hesabı istiyor bizden. Tabi mağazadan uygulama ve oyun indirmek için bu Google hesabını girmeniz gerekiyor. Eğer bir Google hesabınız yoksa buradan hemen hesap oluşturmanız gerekiyor. Çocuğunuz için de direkt hesap oluşturabiliyorsunuz. Çocuğunuz için oluşturduğunda ek güvenlik protokolleri devreye giriyor. Google Play'de ve YouTube gibi platformlarda çocuğunuza daha dikkatli bir şekilde ürün sunuyor Google. Ben burada hemen kendi e-postamı gireceğim.
Evet, hesabımızı ekledik. Burada tabletimize bir isim belirlememiz gerekiyor. Bu tabii ki zorunlu olan bir durum değil. Tabletimizde desen, şifre gibi koruma yöntemleri var. Bunlara da geçiyoruz. Tabii ki de siz koyabilirsiniz bu koruma yöntemlerini. Başka bir e-posta eklememizi istiyor. Bunu da geçiyoruz ve hızlı bir şekilde kurulumumuzu tamamladık. Hemen şimdi arayüzümüz gelecek. Evet. Alcatel 1T 7 inç tablet kullanıma hazır. Biraz daha bilgi vermek istiyorum tabletle ilgili. Tablette MediaTek 8321 işlemci var. Giriş seviye bir işlemci. Yani mağazada birçok oyunu çocuğunuz için yükleyebilirsiniz. Ancak bu oyunlarda performans düşüklüğü olabilir. Kasmalar, donmalar yaşanabilir. Aynı zamanda TFT ekranı var. Yani zaten videoda da belli oluyor. Sağdan soldan bakarken çok net bir görüntü alamayabilirsiniz. Ancak günlük kullanıma uygun, çocukların oynamasına uygun. Go versiyonu uygulamalardan bahsetmiştim. Google Go, onun dışında Asistan Go gibi uygulamalar var. Dergilik uygulaması var. Turkcell'den hediye geldiğinde tablet bununla beraber geliyor tabletiniz. Kamerasına değinecek olursak 2 megapiksellik bir kamera var. Bu 2 megapiksellik kameraya aynı zamanda VGA bir selfie kamerası eşlik ediyor. Bu fiyat segmentinde ve çift kamera, hem arkada hem önde kamera gayet iyi bir seçenek diyebilirim. Onun dışında tabletle ilgili veya diğer teknolojik ürünlerle ilgili soracağınız bir soru varsa lütfen cevap olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim.